Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir deney daha yapıyorum. Deneyim e, ayrıştırma deneyi. Yani birazdan ne dediğimi anlayacaksınız. Neyse, biz hemen videomuza geçelim. İlk önce malzemelerim, daha doğrusu e, yapacağım şeyin e, kaynağı. Yani şöyle diyeyim. Şu e, şöyle çamurlu su. Saksıdan toprakla karıştırdım. Şöyle normal boş bir bardak su. Şöyle görüyorsunuz, içinde hiç su yok. Biraz damlıyor. O da ıslaktı. Şimdi arkadaşlar şöyle şu şekilde biraz peçetemi alıyorum. Hatta şu ikisini alayım. Şunu da şöyle arasına yapayım. Şöyle ikisi arasına bağdaştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu deneyimizde ne olacak? Bu deneyimizde şuradaki olan su temizlenerek şu e, şuraya yavaş yavaş akmaya başlayacak şuradan. Evet, ben size tekrardan sonucunu da atacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, deneyimizin sonucunda şöyle görüyorsunuz. Çamurlu su azalmış. Bizim buraya gelen şu hala bayağı bir ıslak, galiba bundan su akmamış. Yani peçeteden akmış ama az akmış. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, temiz su e, çıktı. Arıtıldı su. Şöyle kameraya yakın olduğu için hafif sarı görünüyor galiba. Neyse ama arkadaşlar bu temiz su. Yani biz bunu içmeyiz ama içilebilir su. Zor durumda kalırsak içebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka deneyde görüşmek üzere.